Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmuyorsunuz. Bizlere doğrudan ulaşıyorsunuz. Kolektif açılımdır. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizleri. Evet, yüreğimden geçen en güzel hislerle falıma odaklandım ve bugün çok değişik bir açılımla, yasak aşk açılımıyla geldim. Burada karışık iskambil, tarot, tarot yardımcı kartlarla sizlere bir açılım yapacağız. Evet, bazen oluyor, ne yapalım? Gönül düşebiliyor bu aşka. Çünkü insan bazen ruh eşi başka bir yerde çıkabiliyor, işte oluyor böyle şeyler. Ne kadar istemesek de bakalım neler var. Hangi taraf seçilecek, yoksa bir taraf seçilmeyip iki taraf ortada mı kalacak? Bunu göreceğiz. Başlayalım bakalım ikilemlere. Bir hayal kırıklığı, maça ikilisi, maça altılısı ve evet. Gerçekten de burada aşkta bir hayal kırıklığı, bir problem, bir ayrılık durumları yaşanmış. Çünkü ikiliymiş, hem sizi hem öbür tarafı idare etmiş bu kişi. Bunu söyleyebilirim burada yasak aşkta. İki aşkı bir arada götürmeye çalışmış. Ya siz evlisiniz ya karşı taraftaki evli o taraftan çıkıp size gelemiyor. Böyle bir durumu olmuş. Ya da ikinizin de eli kolu bağlı, çıkıp birbirinizle buluşamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ama genelde burada tek tarafta evli olabilir. Bunu gösteriyor kartlar. Öyle gözüküyor, bir hayal kırıklığı, bir üzüntü ama bu kişinin sizi gerçekten sevdiğini, arzuladığını ve tamamen sizi düşündüğünü söyleyebilirim şu anda. O benim ruh eşim, o benim canım dediğini ama çok severken birdenbire de ayrılık kararı aldığınızı görüyorum burada. Çünkü beklediğiniz teklif, istediğiniz cevap verilmemiş. Bu insanda eli kolu bağlı durumda, yapamamış. O yüzden de tekrardan bir barışma arzusuyla size gelecek aslında. Ve sizin istediğiniz, size adam akıllı bir şekilde gelmesi, tarafını seçmesi ve bu aşkta size sevdiğini göstermesini istiyorsunuz. Tekrar bir barışma, yeniden bir araya gelme ve bu insanın sizden ayrıldığı halde sizi unutamadığını söyleyebiliriz burada. Evet, şöyle söyleyeyim ki aile baskısı, bir büyüğünün baskısı nedeniyle de sizden uzaklaşmış olabilir bu kişi. Böyle gözüküyor açıkçası. Ve Şöyle söyleyelim, tekrar olgun bir şekilde size gelmeye niyeti var burada. Ayrılık durumlarıyla, kötü şekilde kıskançlık nedeniyle ayrılmışsınız burada. O yüzden teklif gecikmiş, aşırı derecede kıskanmışsınız onu. İster bayan olarak dinleyin, ister bey olarak dinleyin. İki taraf da birbirini kıskanmış ve bu nedenle de işler kötüye gitmiş. Maddi konuda da teklifler var burada. Maddi konuda güzel bir teklif bekliyormuş. Maddiyata dalmış, sizi ihmal etmiş birisi de var burada. Büyük aşk, büyük sevgi. Tekrardan burada şöyle bir durum da var. Belki de boşanma sürecine girdiniz. Boşanma sürecine giren ve ayrılıp tekrar sevdiğine koşacak olan insanlar da görüyorum burada. Böyle görüyorum. Çünkü ayrılma kararı vermişsiniz gerçekten de sevdiğinize gidebilmek adına büyük sevgi, büyük aşk ve sevdiğinizle bir olma. Eğer bayanlar dinliyorsa partneriniz ayrılmaya karar veriyor, sizi seçecek, size gelecek. Ama bu aranızda çok büyük bir sorun olmuş. Gerçekten de diğer bir kadın var burada çünkü ve bu kadın da çok üzüntülü, sevdiğini vermek istemiyor, ailesini kurtarmak istiyor. Karşı tarafın evli olduğunu söyleyebiliriz burada. Ve büyük hayal kırıklığı var. Onu da söyleyelim. İkiniz arasında kalmış bir partner oldu şu anda. Bu da neden oluştu? Ne sizden vazgeçebiliyor, ne öbür tarafı bırakabiliyor. Ayrılmak istiyor, karşı taraf ayrılmıyor, bırakamıyor. Böyle ikilemde olan bir partner var. Aslında kararını sizden yana vermiş. Gönlü tamamen sizde ama aile var, çocuk var. Ortada belki de bu yüzden bırakamıyor bu insanı. Peki ne yapacak? Onu da bir soralım. O şans sizden yana diyor. Bütün şansım, kısmetim sensin diyor. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattığını, sizi üzdüğünün de farkında ama maddi sorunlardan dolayı size gelememiş. Hep araya ayrılıklar, hayal kırıklığı girmiş. Artık bunu istemiyorsunuz. Barışmak, sevgiyle bir arada olmak istiyorsunuz. Bunu da görebiliyorum. Burada maddi durumu iyi bir insandan destek alacaksınız. Ondan sonra aşkınız canlanıyor. Evet, teklifte hayal kırıklığı, büyük bir ayrılık yaşayanlar var. Özellikle beraberliklerinde ayrılma yaşayacaklarınızı söyleyebilirim. İlkin beyler çıktı. Beyler ayrılıp eşlerinden sevdiklerine gidecekler. Burada da bayanları dinleyenler varsa burada da eşinden ayrılacak bir bayanı görüyorum. Sevdiğine gidecek. Evliliğinde mutluluğu yakalayamamış, maddi konularda üzülmüş, beraberliğine son verecek.
Sevgide büyük hayal kırıklığı yaşadığı ama güzel bir teklifle de tekrar bir araya geleceksiniz bu insanla. Evet, şöyle bir durum var. Her iki taraf da nasıl söylesem ki beyler, bayanlar, beyler dinliyorsa bayanlar evli burada ama boşanma aşamasındalar, ayrılıyorlar, sevdiklerine gidecekler. Ama burada şöyle bir durum da var. Beyler ayrılacaksa büyük bir maddiyat pazarlığı olacak. Çok büyük bir maddiyat almadan eşleriniz sizi bırakmayacak. Öyle kolay sevdiklerinize gidemiyorsunuz. Bir maddi paradan fedakarlık edeceksiniz, maddiyattan. Bayanlar da öyle tabii ki. Büyük maddiyattan fedakarlık edeceksiniz. Ondan sonra sevdiğinize kavuşacaksınız diyorum. Bakalım kartlar ne dedi? Adalet yerini bulacak dedi. Dengeli ve ılımlı bir ilişki gelecek artık. Hayalleriniz gerçek oluyor. Azize kartı, değer göreceksiniz. Karşı taraf sizi seçecek. Bir tamamlanma, bir birlikte olma, hayatınızdan çıkan insanın bir anda geri gelmesi var. Ayrılıp size gelecek bu insan. Bir mahkemelik durumları da sürüyor olabilir. Öyle gözüktü. Anlaşma, uyuşma, tılsım dokuzlusu. Tılsım dokuzlusu ve gerçek aşkla size gelecek bu ex partner, sıkıntılarınız bitecek. Evet, partner kararını vermiş, sizi seçmiş, sizi sevmiş, sizinle olmayı istiyor ve her mücadeleyi verip sizin için savaşacak bu ex partner ve sıkıntılı günleriniz, uzak kaldığınız günler bitiyor. Tekrar bir kavuşma, bir araya gelme var amacında bu insanın. Tekrar bir enerjilere bakalım. Şefkatli bağlantılar size geliyor, sizi seçiyor, güç sizde olacak. Siz ne isterseniz o olacak. Sihirbaz ve ayna var. Burada sanırım şöyle bir durum var. Hani bir şeylerle kendine döndürülmeye çalışılmış, yalanla dolanla bir şekilde haksızlık görmüşsünüz. Belki de ailelerin haberi yok, gizli bir aşk yaşadınız. İlla karşı tarafın evli olması da gerekmiyor burada. Bu varsayım da var. Sizi istemeyen bir ailenin içindesiniz. Ama artık adalet yerini bulacak. Bu insan sizi seçiyor, sizin için savaşıyor ve sizi alıp götürüyor. Bir evlilik, bir araya gelme, barışma durumları var. Evlilikler varsa boşanılıp size gelinmesi var. Ayrılıp size gelinmesi var. Sizi seçmesi var burada. Güç size geçecek. Bunu da söyleyelim. Dinlenme ve yenilenme var. Gerçekten ne istediğine karar vererek size gelecek. Ama karşı tarafa da çok maddi durum önergesi verecek ve bütün olasılıkları değerlendirip romantik yolculuklarla sizi kendine bağlayacak bir partner var. Evet, sonunda bu enerjiyle size geliyor.
Romantizm kapınızda diyorum. Daha şefkatli davranacak. Sevgisini göstermediyse sevgisini gösterecek. Evet, burada yasakmış ama aileden de istediğini görememiş. Belki aile baskısıyla evlenmiş. Aşkı, sevgiyi yaşayamamış. Ruhların uyuşması var burada. Bağlılığı var bu insanın bakın. Bağlı eli kolu ama sizi de çok seviyor. Bunu da söylüyor ve size de gelecek bu insan. Çok düşünülüyorsunuz bu enerjide açıkçası ve romantik dakikalar geçireceksiniz. Belki de artık kararını sizden yana değiştirecek. Bakalım kartlar ne dedi? Hemen bunların da bir yorumunu alalım. Bakalım. Evet, imkansızız diyenler, imkansız yok. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenli ilişkiler dedi. Evet, bu insan artık güvenli bir şekilde gelecek. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. İmparator kartı geldi. Organizasyon, romantik, kuruluş ve disiplin, liderlik dedi. Gerçekten büyük bir fırsatla tekrar bir şekilde size geliyor. Heyecanlı yeni girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kutlan dedi. Tutkulu bir şekilde size gelecek bir insan var ama dikkat edin, hala bağlılığı var. Tam ayrılıp size gelmemiş, ayrıldım diyebilir ama bitirmemiş yani. Buna da dikkat edin diyorum. Kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et dedi burada. Ego var burada. Kapana kısılma, işte tekrardan beni aynı şeyleri yaşatacak deyip egonun sesini değil hakikatin sesini duy. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, geleceğin savaşları akıllıca seç, fazla derin düşünme dedi. Ve bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Bu insan bir şekilde sizi seçiyor, size geliyor, sizinle olacak ve sizinle mutlu zamanlar geçirmek istiyor. Kararını sizden yana kullanmış. Ailesini de bir şekilde maddiyata bağlayacak. Her iki tarafı da mağdur etmemek için, maddi durumu dengeye koymak için uğraşıyor. Ama adalet yerini buluyor. Siz kazanıyorsunuz. Güç size geçiyor. Evet, bu insan çünkü iki tarafı da idare etmeye çalışmış, yapamamış, sizi bırakmış, belki gitmiş ama tekrar size geri geliyor. Bunu da söyleyelim. Ama dengeli, ılımlı ve bütünlenme, tamamlanmayla geliyor. Büyük bir fırsatla içsel dönüşüm geçirerek geliyor. Ne istediğine karar vererek geliyor. Tek tarafta bir bağlılık görünüyor dedim. Ve sevgili bayanlar, sevdiğiniz size geliyor. Hazırlanın. Bekleyin diyorum. Zamansız zamana diyorum. Umarım dilekleriniz gerçek olur. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın geçirdiği neşe, bolluk, mutluluk olsun diyorum. Hoşça kalın. Sevgide kalın. Sevgiyle kalın. Sevgiler.